Herkes onu katıldığı bir yemek yarışmasıyla tanıdı. 24 yaşındaki Hamza Mercimek'ten bahsediyoruz. Birkaç ay kadar önce böbrek yetmezliği teşhisi konuldu genç şefe. Annesi de böbreğini vermek istedi oğluna ama donör olmak için uygun değildi. Yine de umutlar tükenmedi. Şimdi kendisi gibi şef olan kardeşi Hamza'ya böbreğini verecek.
Her şey Allah'tan diyorum. Allah veriyor, Allah alır.
Hamza, tedavi nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor.
Dededen gelen bir hastalık bu bize. Şu an bir böbrek nakli bekliyorum.
Umarım her şey çok güzel olacak. Bekliyoruz.
Henüz 24 yaşında genç ve başarılı bir aşçı o. Gençliğinin baharında yakalandığı hastalıkla hem şaşırttı hem de çok üzdü ailesini ve sevenlerini.
Yaklaşık 2 ay önce böbrek yetmezliği teşhisi kondu. Çok üzüldüm. Birdenbire böyle bir şey olmasının hani hiçbir akıl sırrı erdiremedim gerçekten.
Yemek yarışmasıyla ünlenen başarılı şef, çalışıp para kazanacağı en verimli yaşında ve mesleğiyle parladığı dönemde hastanede saatlerce diyaliz makinesine bağlı bir şekilde umut bekliyor.
Tedavi sürecim şu an diyaliz alıyorum. Haftanın 3 gün diyaliz alıyorum. 4'er saatten hayatımı bu şekilde sürdürüyorum.
Hiçbir şeyi yoktu, hiçbir hastalığı yoktu, hiçbir kronik hastalığı yoktu. Sağlığı yerindeydi ama bir anda iki böbreği birden iflas etti ve Hamza Mercimek'in hayatı da bir anda değişmiş oldu.
İki böbreğimin de iflas ettiğini söylediler. Akut böbrek yetmezliğine yakalandım ben. Her şeyde bir umut olacağı için beni bir ay hastanede yatırdılar. Böbreklerimin açılacağı umuduyla bir tedavi uyguladılar ama maalesef böbreklerim açılmadı.
Herhangi bir belirti oldu mu sende?
Belirti olmuyormuş. Böbrek o kadar sinsi ilerleyen bir hastalıkmış ki yani herkes mutlaka 2 ayda 3 ayda bir testini yaptırsın böbrekle ilgili.
Hamza Mercimek tedavi sürecinde bazı değişimler de yaşadı.
Yaklaşık 2 ay geçti. Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi görüyorum.
Kilo vermişe benziyorsun biraz da.
Şöyle hastaneye geldiğimde 80 kiloydum. Şu anda maalesef 65 kiloya kadar indim.
Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde diyaliz tedavisi devam eden Hamza Mercimek bir yandan da organ nakli bekliyor.
Öncelikle annem bana gönüllü olarak donör olmak istedi. Ama maalesef ki onunla protein kaçağı çıktıktan sonra doktorlarımın onun donör olarak uygun olmadığını söylediler.
Hamza'ya şimdi 23 yaşındaki kendisi gibi aşçı olan kardeşi Fatih Mercimek donör olacak. Ona böbreğini bağışlayarak hayat verecek.
Abime bir böbreğimi vereceğim. İnşallah sağlıklı çıkacağız. Sonuçta abim, can kardeşim. Etle tırnağız. Başka bir şansımız yok.
Nakil hazırlıklarına başladık. Umarım her şey çok güzel olacak.
Organ bağışı bekleyen o kadar insan var ki Türkiye'de gerçekten bu içlerine girdiğim için ben bilebiliyorum bunu.
İyileşeceksin.
Tabii.
Daha güçlü döneceksin.
İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Bizlere güzel yemekler yapacaksın.
<laughs> Sizlere hatta sana söz veriyorum. Ameliyattan sonra sizlere çok çok güzel bir sofra hazırlayacağım. Umarım her şey geçecek.